Merhaba arkadaşlar, Genel Kullanıcı hoş geldiniz. Bu videomuzun test konuğu Sony'nin XZ1 modeli olacak. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Sony çok eski bir cep telefonu üreticisi ve en son Z serisi oldukça başarılı bir grafik çizmeye başladı. Fakat zaman içerisinde Z serisinin güncellenen versiyonları bir türlü trende uyum sağlayamadı ve en son daralan ekran ve çerçeve oranlarının Sony'de hiçbir etki yaratmadığını görüyoruz. XZ1 modeli bildiğiniz gibi XZ modelinin devam modeli ve şu anki amiral gemisi olarak değerlendirilebilecek modellerden bir tanesi. Bunların tabi premiumları da var. Onlarda 4K ekran bulunuyor. Kutu içeriğinde cihazda açtığınız zaman cihazla karşılaşıyorsunuz ve daha sonra alt kısımlarında şarj adaptörünü, ki bu hızlı şarjı destekliyor, ve Type-C şarj kablosunu görüyorsunuz. Bunun dışında da Sony bir kulaklık da veriyor ve verdiği bu kulaklıkla ses kalitesi tatminkar diyebiliriz. Çok profesyonel bir kullanıcıysanız eğer çok fazla zevk almazsınız. Fakat yine de klasik bir genel kullanıcıyı tatmin edebilecek seviyede bir kulaklığı olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında da işte dokümantasyon veriler bulunuyor arkadaşlar. Tasarım konusuna baktığımız zaman cihaz tasarım olarak önceki seri Sony'lerden çok büyük farklılıklar göstermiyor. Sadece birazcık daha boyutlarında bir daralma gibi bir his oluşuyor. Bunun dışında da yine kalın bir ekran çerçeve oranıyla geliyor ve bunun üzerine de yine sanal tuş kullanıyor arkadaşlar. Bu anlamda baktığınız zaman 5.2 inçlik ekranı tam olarak kullanamıyorsunuz. Çünkü sanal tuşlar çok fazla yazılımsal desteğe de sahip değil ve sürekli orada başınızın belası şeklinde duruyor. Ön kısımda stereo hoparlörlere yer verilmiş. Ön kamerada ve sensörlerde yine eski serilerdeki gibi hemen hemen aynı yerde. Cihazın arka kısmına baktığımız zaman kamerasını görüyoruz sol üst köşede. Fakat Sony bu sefer kötü bir akıma kapılmış ve kamera sensörünü birazcık dışarı vermiş. Bunun dışında da orta kısımda NFC, işte flash gibi bazı sensörlerin yerleştirildiğini görüyoruz ve Xperia yazısını görüyoruz. Cihazın yan tarafında sağ kısımda cihazı açma kapama düğmesi ve aynı zamanda parmak izi sensörü yerleşimini görüyoruz. Bu ön kısımdaki yerleşimin bir sonraki en ideal yeri olarak değerlendirilebilir. Cihazın sol tarafında ise sim kart yuvasını açmaya yarayan kısım görünüyor. Herhangi bir iğneye ihtiyacınız yok arkadaşlar. Sim kartı ve microSD kartını parmak hareketleriyle çekip çıkarabiliyorsunuz. Bu arada cihazın sağ tarafında ses açma ve kısma düğmelerinde olduğunu söyleyelim. Cihazın arka kısmı alt kısmındaysa şarj girişini ve mikrofonları görüyoruz. Bunun dışında da cihazın tasarımsal olarak detayları genel hatlarıyla eski modellerle aynı. Yine metal ve cam tasarım kullanılmış. Arka kısımlar metal, yan çerçeveler kısmen metal, kısmen plastik gibi materyallerle donatılmış durumda. Teknik özellikleriyle devam edelim. Cihazda Snapdragon'un 835 işlemcisi bulunuyor. Şu an piyasanın en üst işlemcisi. Adreno 540 ekran görüntüleyicisi bulunuyor. 5.2 inçlik Full HD bir ekrana sahip bu cihaz ve IPS panel. Tabi HDR desteği de bu ekranda var. Ekran gerçekten başarılı. Fakat 5.2 inç çok büyük bir boyut değil ve Full HD çözünürlük gayet iyi seçilmiş diyebiliriz. Bu işlemci ailesinde gerçekten müthiş bir performans getiriyor. 4 GB'lık bir RAM kapasitesiyle geliyor cihaz ve 64 GB'lık depolama sunuyor. Bunun dışında arkadaşlar 2700 mAh'lik bir pil kapasitesiyle geliyor cihaz. 2700 mAh'lik pil görünürde çok müthiş bir pil kapasitesi olmasa da kullanımda güzel bir kullanıcı deneyimi elde ettiriyor. Cihazdaki pil bakımı özelliğini eğer aktif halde kullanırsanız bu cihazın şarj durumunu otomatik olarak ayarlıyor. İşte kullandığınız uygulamalara göre gibi çeşitli değerlendirmeleri göz önüne alarak pilin işte belirli bir seviyeden sonra şarjını yavaşlatıyor. Mesela %80 veya %90'dan sonrasını. PC Mark sonucu çok etkileyici, 9 saat 44 dakika ve oyun değerleri de gayet iyi. 4 saat 55 dakika. Video izlemede yaklaşık 10 saat gibi bir süre. Diyerek cihazın artı ve eksilerine şöyle bir bakalım. Hızlı bir şekilde cihazda stereo hoparlör yapısı başarılı bir kullanıcı deneyimi oluşturuyor. Kaliteli malzeme kullanılmış. Bu da cihazın kalite algısını yükseltiyor. Cihazdaki ekran HDR destekli, bu açıdan başarılı bir yapısı mevcut. Cihazın eksileri şu şekilde sıralanabilir. Çerçeveler gerçekten çok kalın ve günümüz trendlerine çok uyumsuz. Üstüne üstlük sanal tuşta barındırıyor. Pil kapasitesi nispeten hani kullanım değerleri başarılı ama cihazın boyutları büyük ve büyük olduğu için de aslında daha geniş kapasiteli bir pil buna sığdırılabilirdi. Her ne kadar 3 boyutlu kamera gibi bazı özellikleri olsa da cihazın kamera anlamında size sunduğu performans rakipleri ile karşılaştırıldığı zaman biraz geride kalıyor arkadaşlar. Arayüz Sony'de çok zengin değil. Bu şekilde cihazın genel teknik özellikleri ve tasarımı böyle. Yeni trende ayak uydurmasını beklediğimiz yeni modellerde artık Sony umarım çerçeve oranına dikkat eder diyelim. Ve dilerseniz cihazı kullanmaya başlayalım arkadaşlar. Arayüz bize neler sunuyor bunu görelim.
Evet arkadaşlar, cihazı kullanmaya her zamanki gibi bildirimlerle başlıyoruz ve kendime WhatsApp üzerinden bir mesaj gönderiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, WhatsApp üzerinden gönderilen mesaj ekranı uyandırmadı ve sadece titreşim, görsel ve şurada bildirim ledinin de yandığını gördüğümüz bir bildirim oluştu. Peki bakalım dahili bir uygulama olan SMS'te neler oluyor? Kendime yine bir mesaj göndereyim.
Evet, dahili uygulama olmasına rağmen mesajlarda da ekranın uyanmadığını görüyoruz. Zaten hani sürekli açık ekran gibi bir bildirim olduğunu gösteren ve geldiğinde görebildiğimiz bir yapı olmaması cihazdaki ekranı sürekli uyandırma ihtiyacını hissettiriyor arkadaşlar. Bu şekilde gelen bildirimleri sürekli kontrol etmek için ya bildirim ledine bakacaksınız ya da ekranı uyandırıp kilit ekranına bakacaksınız. Dilerseniz mesajlardan dahili bir uygulama olduğu için işte okundu olarak işaretleme veya yanıtlama gibi seçenekleri kullanma imkanınız mevcut. Bunun dışında da işte üstüne tıkladığınız zaman uygulama açılıyor arkadaşlar. WhatsApp'te de yine üstüne tıkladığınız zaman açılıyor ve bazı ufak tefek cevap verme seçenekleri mevcut. Kilit ekranında arkadaşlar cihazda kameraya erişim veya Google erişimi mümkün. Merhaba. Bu şekilde bu kısa yolları değiştiremiyorsunuz. Şöyle buradaki kısa yollara erişim imkanınız var. İşte wireless açıp Bluetooth kapatmak gibi imkanlarınız var. Yine Syst menüsü gizli bir şekilde geliyor. Burada ayarlara bir süre basmanız gerekiyor ki açılmasını sağlamak için gibi ayarlar. Daha sonra işte burada Syst menüsü en alt kısma geliyor. Ve burada durum çubuğu ile ilgili bazı ayarlamaları yapabiliyorsunuz. İşte pil yüzdesini göstermesini sağlayabiliyorsunuz. Allah'tan Sony bunu açık halde getiriyor. İşte saat ayarlarını, dakikayı, saliseyi göster diyebiliyorsunuz. Rahatsız etmeyin gibi ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Fakat direkt sessize alma kısa yolu yine çıkmıyor arkadaşlar. Diyelim ve çok güzel bir şekilde hızlı çalışan parmak izi okuyucusunun tanımlandığı bir yapıdaysa eğer sisteminiz, bu düğmeye dokunduğunuz anda basmanız gerekiyor arkadaşlar. Cihaz hemen açılıyor. Tanımadığını hiç görmedim neredeyse. Tanımladığım şekilde açmaya çalıştığım zaman hep açtı. Kilidi bu konuda çok başarılı diyebiliriz. Cihazda ana menü bu şekilde arkadaşlar. Uygulama çekmecesiyle uygulamalarınızın kısa yolunu görüyorsunuz. Ve widget ekranı ve uygulama kısa yolları ekranı ayrı iki tane ana ekran modelinde kullanılıyor. Tek ekranlı modele umarım geçiş yapar Sony. Burada geçişler arasındaki yapıyı ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dilerseniz widget'ları ekleyip çıkarabiliyorsunuz. Dilerseniz işte duvar kağıtları, temalar, ızgara ayarlamasını yapabiliyorsunuz. 5'e 5, 4'e 5 gibi ayarlamalarınız mevcut. Buradan ayarlara girip Google Feed'i açık tutabiliyorsunuz. İşte uygulama önerisi sunmasını sağlayabiliyorsunuz. Otomatik döndürmeye izin vermesini veya vermemesini sağlayabiliyorsunuz. İşte simge görünümlerini buradan varsayılan veya Xperia şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra Simgeleri otomatik olarak bir arada tutma, işte yenilemeleri kaldırma gibi bazı ayarlamaları buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan dilerseniz tema desteğiyle cihazdaki tema görselini tamamen değiştirip farklı bir görsele geçiş yapabiliyorsunuz. Tabi ücretsizleri ücretsiz, ücretlilere de ücret ödeyerek mesela ana menünüzün ekranını böyle, uygulama çekmecesinde böyle yapabiliyorsunuz. Tema konusunda Sony güzel bir destek sunuyor. Ama tabi bunlarla kilit ekranına müdahale etme imkanınız yok. Bunun dışında işte buradaki ekranları da kapatıp veya dilerseniz yeni ekran açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekliyle klasik bir Android 6 sürümünün gelenekselliğini kullanan bir yapı görüyoruz. Burada 3D Touch gibi bir efekt var. Dilerseniz mesela şöyle uygulamaya bir süre bastığınız zaman bazı şeyler çıkıyor ama bütün uygulamalarda çalışmıyor. İşte Chrome gibi uygulamalarda, mesajlar gibi uygulamalarda çalışıyor ama bunun dışındaki birçok uygulamada çalışmadığını görebiliyoruz. İşte bunun dışında üçüncü parti yazılımlarda da ayarlamalar çıkıyor. Şöyle yaptığınız zaman burada kısa yollara erişiyorsunuz ve kısa yollarda ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Bunun dışında da cihazda şu şekilde multitask sistemini görebiliyorsunuz. Bütün uygulamaları bir kereden temizleyebiliyorsunuz. Tuşlarda tuşların yerini, yerleşimini değiştirme imkanınız mevcut değil. Ve bununla ilgili bir ayar yok. Mesela hani bazı üreticilerde istediğiniz uygulamalarda sanal tuşları gizleme ayarları var veya işte bu tuşların yerlerini değiştirme ayarları var gibi şeyler bulunurken bu cihazda saf bir Android'in size sunduğuyla yetinmek zorunda kalmanızı sebebiyet veriyor. Bunun dışında pek bir ayar imkanı sunulmamış. Şu şekilde yaptığınız zaman arama menüsü ve öneri uygulamaları görebiliyorsunuz. Uygulamalarınızı arayabiliyorsunuz. Bunun dışında böyle yaptığınız zaman da herhangi bir kısa yol ayarı mevcut değil. Bu şekilde arkadaşlar cihazın genel menüsü böyle saf Android'e en yakın sürümlerden bir tanesi Sony'de kullanılıyor diyebiliriz. Burada da gördüğünüz gibi klasör içerisinde uygulamalar mevcut. Bunları kullanabilirsiniz. Bunun dışında da işte Sony'nin müzik, albüm, video gibi çeşitli uygulamaları var. İşte burada Walkman uygulaması gibi bir şey. Bunlar her üreticinin dahil olarak kullandığı şeyler. Albüm uygulaması. Bunlar güzel, hani kendi içerisinde tutarlılıkları ve güzel kullanım sunma detayları bulunuyor. Fakat bunun dışında saf Android yapısından çok da bir ekstrası yok. Burada uygulama çekmecesi menüsünde de uygulamaları sıralayıp veya az önce gördüğümüz ayarları açabiliyorsunuz. Dilerseniz burada da uygulama arayabiliyorsunuz. Bu şekliyle arkadaşlar Sony'nin arayüzü böyle diyebiliriz. Dilerseniz şöyle ayarlara bir bakalım. Ayarlarda da ağ ve internet kısmında işte kablosuz ayarlar, Bluetooth ayarları gibi çeşitli ayarlar bulunuyor. Şurada Bluetooth'u da görüyorsunuz. Dilerseniz Google Cast kullanma imkanıyla TV'ye aktarım yapabiliyorsunuz. NFC açıp kapatabiliyorsunuz gibi. Sony PlayStation'ınız varsa bu cihazı bir oyun pedi olarak kullanabiliyorsunuz. Burada temaları gördük az önce. Duvar kağıtlarını da buradan animasyonlu olarak değiştirebiliyorsunuz. Dilerseniz 3D oluşturucuyla kendi yüzünüzün duvar kağıdını da kullanabiliyorsunuz. Uygulamalar ve bildirimler klasik bir Android, saf Android sisteminden çok farklı değil. Bunları bu şekilde yapabiliyorsunuz. Ayarlamaları, işte izinleri, işte bildirim ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar pil ayarlarında cihazda
Stamina modu var.
pil zayıfladıkça bu modu kullanabiliyorsunuz. Ve dilerseniz pil bakımı özelliği var. Bu pil bakımı özelliğini az önce anlatmıştım arkadaşlar. Pil konusunu değinirken bunu mümkün mertebe diyelim açık tutmaya çalışın. Bunun dışında parlaklık düzeyini ayarlayabiliyoruz. Uyarlanabilen parlaklığı ayarlayabiliyoruz. İşte uyku modunu ayarlayabiliyoruz. Akıllı arka ışık modunu ayarlayabiliyoruz gibi bazı ayarlar mevcut. Burada renk gamutunu seçebiliyoruz. Beyaz dengesini ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Video iyileştirme dediği HDR mod, bunu aktif halde kullanabiliyoruz. Aslında Sony'de X-Reality şeklinde geçiyor. Bunun dışında da çok fazla bir değişiklik yok. İşte kapak kullandığınız zaman nasıl olsun şeklinde bazı ayarlar mevcut. Simgeleri de burada kapatıp açabiliyorsunuz ekran kısmına geldiğiniz zaman. Ses zaten hani bazı melodilerin ve sesli yapıların oluşması. Depolama kısmında baktığınız zaman cihazdaki depolama ayarlarını görebiliyorsunuz. Bu şekilde klasik ayarları böyle görebiliyoruz arkadaşlar. Saf Android'den çok farklı olmayan bir yapı. Android 8 olmasına rağmen Android'in 8 ile gelen saf Android'deki bazı şeylerin burada olmadığını görebiliyoruz. Cihazdaki klavyeye şöyle hızlıca bir bakalım. Sony kendi klavyesini kullanmadığı için 3. parti SwiftKey ile geliyor. Standart olarak bu şekilde geliyor arkadaşlar. Bu yüzden hani SwiftKey klavyeyi çok anlatmayacağım. 3. parti bir klavye olduğu için. Ama gayet güzel bir klavyedir. Rakam sekmesi mevcuttur. İşte Türkçe karakterler mevcuttur. Klavyeyi boyut olarak ayarlayabilirsiniz. Farklı diller ekleyebilirsiniz ve eklediğiniz bu diller arasında tahmin mekanizması güzel bir şekilde geçiş yapar. Birçok anlamda kaliteli ve güzel bir klavyedir. Tema desteği bulunur gibi bazı ayarlamaları mevcuttur. Bu yüzden hani Sony bence doğru bir tercih yapmış. SwiftKey klavyeyi Kullandırtarak ama aslında her üreticinin kendi klavyesini kullandırtması gerekiyor. Ya da daha doğrusu cihazla birlikte geliştirmesi gerekiyor. Her şeyi Android'e bırakmak veya her şeyi üçüncü parti yazılımlara bırakmak çok da doğru bir seçim değil. Ve cihazdaki şöyle bir oyun testine bakalım arkadaşlar. Benchmark konusunda cihazın zaten herhangi bir sıkıntısı yok. Hatta artısı var. Full HD bir ekranla geldiği için 835 Snapdragon ve Adreno 540 uçuyor arkadaşlar. Cihazdaki optimizasyon da gayet başarılı. Bu yüzden hani hiçbir oyunda sıkıntı yaşamanız olası değil diyelim ve oyuna şöyle bir devam edelim. Bakalım. Evet arkadaşlar, cihaz oyuna devam ederken şöyle bir ısınma testine bakalım. Oyun testinde zaten çok büyük sıkıntı yaşamamıştım. Şu anda zaten herhangi bir sıkıntı yok. 4-5 saatlik oyun testi sırasında bile cihazın ısınma potansiyeli çok yüksek çıkmadı. Rahatsız edici bir seviyeye hiçbir zaman gelmedi. Bu yüzden hani bu cihazda ısınma sorunu olmadan gayet eğlenceli bir şekilde oyun deneyimi yaşamanız mümkün. Diyelim ve şöyle kapatalım oyunu. Bir de OTG desteğine bakalım arkadaşlar. Şöyle OTG'mizi yerleştirelim. Merhaba arkadaşlar, Genel Kullanıcı'ya hoş geldiniz. Bu videomuzun konu Apple'ın yeni iPad'i, iPad Pro'nun kapandıktan sonra da arkadaşlar direkt bir şekilde gelmedi.
Evet arkadaşlar, cihazın stereo hoparlörleri mükemmel bir ses vermiyor olsa da gayet yeterli diyebileceğimiz bir ses seviyesine sahip. Evet arkadaşlar, cihazın arka kamerası şurada. Gördüğünüz gibi maalesef çıkıntı yapan bir tasarım anlayışı bulunuyor. Bu cihazı masanın üzerine koyduğunuz zaman dengeyi biraz bozuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Arka kısımda arkadaşlar 19 megapiksellik bir kamera var. F2.0 diyafram açıklığıyla geliyor ve elektronik görüntü sabitleyicisi mevcut. Optik gibi olmasa da Sony bunu yazılımsal olarak güzel bir şekilde başarmış. LED flashlarımız görünüyor ve lazer otofokus mevcut. Ön kamerada da 13 megapiksellik bir yapı mevcut. Bunun dışında da arkadaşlar bunda da elektronik görüntü sabitleme özelliği bulunuyor. Bu anlamda donanımsal olarak en üst seviye cihazlar arasında biraz geriye düşüyor. Bu şekilde arkadaşlar kilidi açtıktan sonra kamera tuşuna basarak kamerayı açabiliyoruz ve kamerayı açtığınız zaman arayüz başlıyor arkadaşlar. Arayüz oldukça sade fakat akıllı bir arayüz mevcut. Mesela şu kısımda makro çekim mi, işte karanlık ortam çekimi mi, manzara çekimi mi olduğunu görüntüden algılayıp ona göre otomatik modda ayarlamalarını yapabiliyor. Şu şekilde veya şu şekilde yaptığınız zaman ön kameraya geçiş yapabiliyorsunuz. Böyle yaptığınız zaman herhangi bir şey yok. Böyle yaptığınız zaman ayarlar arasında geçiyorsunuz. Burada full manuel moda geçiş yapabiliyorsunuz ve ISO ayarları, işte pozlama ayarları gibi ayarlamaları değiştirebiliyorsunuz ve manuel modda yaptığınız çekimleri bu şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Bunun dışında ayarlarına şöyle bir bakalım. Çözünürlüğün ayarlamasını yapabiliyoruz. Dilerseniz 4'e 3, dilerseniz 16'ya 9, işte 17 megapiksel, 13 megapiksel gibi değerler görünüyor. Bunun dışında arkadaşlar ekran kilidini açıp öyle girmem gerektiğini söyledi. Kilidi açtık parmak iziyle. İşte öngörülebilir yakalama, nesne izleme gibi özellikler mevcut ve Sony bu konuda başarılı arkadaşlar. İşte dokunarak çekme, kamera tuşlarının çekimi veya şuradaki kısa yolla kamerayı açmak gibi özellikleri buradan ayarlayabiliyorsunuz. Dilerseniz dahili depolamaya, dilerseniz işte micro SD'ye yapabiliyorsunuz. Bu şekilde ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Video moddaki ayarlara şöyle bir bakalım. Videoda da renk ve parlaklık menüsü geliyor. Video çözünürlüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Şurada 4K artık Sony'de bir üçüncü parti özellikmiş gibi değil de dahili olarak kamera ayarlarının içerisinde bulunuyor. Ama yine işte ısınırsam kapanırım gibi bir uyarı da bulunuyor arkadaşlar. Bunun dışında işte nesne izleme ayarları 4K'da zaten mevcut değil. Steady Shot'ı dilerseniz akıllı, etkin, standart veya kapalı olarak kullanabiliyorsunuz. Tabi bu optik görüntüleme değil de elektronik görüntüleme olduğu için Sony'de işte açıların şekli değişiyor. Jiroskopun devreye girmesi gibi çeşitli şekillerde akıllı, etkin, standart ve kapalı olarak kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar kayıt için H264 veya 265 gibi formatları da ayarlayabiliyorsunuz gibi bazı ayarlamaları buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu anlamda 4K'nın dahili olarak girmesi daha güzel bir sonuç oluşturuyor. Bunun dışında da bazı modlar var. Bu modlar işte AR efekti, panorama, yaratıcı efekt gibi çeşitli efektler mevcut. Bunları yalnız internetten ekstra mod olarak indirip bazı kurabileceğiniz şeyler yok. Sony'nin mağazasında bazı ufak tefek şeyler bulunabiliyor. Kamera dışı ayarlardan girmeniz gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar arayüz çok zengin değil ama çok fakir de değil. Hani iş görebilecek kadar yeterli diyebiliriz. Ama tabii üçüncü parti yazılımlara da bazı noktalarda ihtiyacınız olacaktır. Şurada da arkadaşlar işte 960 kare çekimde aktif hale getirebiliyorsunuz. Tabii bu modu kullanabilmeniz için iyi bir ışık altında bir şey çekebiliyor olmanız lazım. Şöyle ufak bir video çekimi
yapalım ve cihazın mikrofonuyla gelen sesin bize nasıl yansıdığını görelim. Şu an telefonun çektiği kameradaki mikrofonu kullanıyoruz ve ondan gelen sesle benim konuşmam çıkıyor. Şöyle aracımızın kapısını açalım. Açabilirsek. Evet, şöyle açtım arkadaşlar. Şöyle gezdiriyoruz sizi Honda NSX eski model araçla.
Şöyle devam edelim. Arkadaşlar burada süper otomatik modda bir çekime başlamadan önce siz böyle deklanşöre bastığınız zaman aslında daha önceden çekim yapıyor ve yaptığı çekimler arasında da size tercih sunuyor. Video modunda arkadaşlar cihazın kamerası az önce de dediğim gibi yani elektronik görüntü sabitlemeyi etkin bir şekilde güzel kullanabiliyor. Fakat hani optik görüntü sabitleme özelliği fotoğraflar için de işe yarayan bir özellik. Elektronik görüntü sabitleme fotoğraflarda kendine yer bulamıyor arkadaşlar. Bu yüzden hani bu kameranın bazı donanımsal eksiklikleri olduğunu söylemek durumunda kalıyoruz. Ön kamerada baktığımız zaman ön kamera ayarları da çok geniş değil. Biraz da onlar da kısıtlı. Video modunda Full HD'yi seçebiliyorsunuz. Ve eğer video moddan süper otomatiğe geçerseniz de buradan işte çözünürlük ayarını yapabiliyorsunuz gibi bazı ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Ön kamerayla da Şöyle AR efekti veya 3D efekt gibi çeşitli efektleri kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kullanımlar ön kamera deneyimi için güzel. Ön kameranın video çekme performansını da yeterli bulduğumu söyleyebilirim. Genel hatlarıyla baktığımız zaman arkadaşlar kamera en üst seviye rakipleri kadar başarılı değil. Ama hani kötü de değil arkadaşlar. Gayet güzel fotoğraflar çekiyor. Karanlık ortam performansı biraz düşük kalıyor. Tabii neyin karşısında arkadaşlar? Üst seviye rakiplerinin karşısında. Zaten onlar da hani karanlık ortamda müthiş bir başarı gösteremiyorlar. Ama yine de bundan daha iyi sonuçlar elde ediyorlar diyebiliriz arkadaşlar. Kamerası da cihazın bu şekilde bir performans sunuyor.
Evet arkadaşlar, sonuç olarak değerlendirdiğimiz zaman Sony XZ1 daha önceki serilere çok çok ciddi şeyler katmıyor. Hani donanımsal anlamda işlemcisi, ekran görüntüleyicisi biraz daha iyi, kamerası biraz daha iyi. Fakat bunun dışında geri kalan özellikleri bir XZ kullanıcısını çok fazla da etkileyecek durumda değil. Eğer bir XZ kullanıcısıysanız zaten bu modeli es geçmenizi tavsiye ederim. Fakat hani sıfırdan bir cihaz satın almak istiyorsanız ve Sony olsun istiyorsanız bu cihaza tabii ki bakabilirsiniz. 2800 lira gibi bir fiyat etiketiyle geliyor. Bu fiyat etiketi aslında rekabetçi diyebileceğimiz bir seviye. Çünkü çok güçlü bir işlemciyle geliyor ve bu işlemciye sahip veya bu işlemcinin dengi işlemcilere sahip rakiplerinin fiyatları 3500 seviyesinin biraz üzerinde başlıyor. Bunun dışında geri kalan birçok şeyde rekabetin gerisinde kalıyor. İşte arayüz olsun, ekran çerçeve oranı olsun, bu tür şeylerde kamera performansı olsun. Bu yüzden arkadaşlar hani amiral gemisi olsun fakat uygun fiyatlı olsun diyorsanız bu cihaza yönelebilirsiniz. Ama fiyat açısından çok büyük sorununuz yoksa diğer üreticilere, amiral gemisi modellere yönelmeniz daha mantıklı olabilir. Bu cihazı da bu şekilde değerlendirebiliriz. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.